Onunla konuşarak başlayalım ve doğru soruları sormaya çalışalım. Hocam merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Bulduk, iyi yayınlar Can Bey.
Çok teşekkür ediyorum. Birazdan Türk Tabipleri Birliği Aile Hekimliği Kolu Başkanı, Aile Hekimimiz Doktor Emrah Kırımlı da zannediyorum bir görüntü problemi yaşıyor ama telefon bağlantısıyla yayınımızda olacak. Çünkü sahadan ilk bilgileri almak istiyoruz. Değerli hocam, ikinci parti geldi. altı buçuk milyon doz, üç milyon doz da önceden vardı.
Evet.
on milyonu bulduk bulmadık sınırlarındayız. Sizce neden parça parça geliyor? En çok bunu sormamı istemişler size.
Tabii şimdi Can Bey aslında biliyorsunuz çok daha önce gelecek rakamlardı bunlar. Ta Aralık ayında e, zikredilmiş e, ve bu zamana kadar çok daha fazlası Ocak ayı içinde yirmi milyonun da gelmesi ve Şubat'ta yirmi milyonun gelmesi Mart'a kadar elli milyon şeklinde bir e, ifade kullanılmıştı. Ancak e, tabii aralarındaki anlaşmalar nasıldır, nedir bilmiyoruz detaylarını işin açıkçası. Kimse net bilmiyor ama e, şunu belki ifade edebilirim. E, geçtiğimiz hafta biliyorsunuz bir Recep Öztürk'e de sorulmuştu. Sağlık Bakanlığı da işte Cumhurbaşkanı da açıklamaları on milyonun bu hafta içinde geleceği yönünde olmuştu ancak böyle bir sayının gelmesi ancak şöyle açıklayabilirim.
Hı hı.
Çin'de de vakalar artmaya başladı. Çok ciddi anlamda e, biliyorsunuz çok artık her şey e, sanki çözümlenmiş gibiydi ama bir anda e, bir e, vaka artışıyla birlikte Çin'in e, yurt dışına, onlardan yurt dışına gidecek aşılara belki bir engel koyabileceği düşüncesi var kafamda. Dediğim gibi bunlar hep spekülatif oluyor. Çünkü bunların hiçbirinin açıklaması yok bize yapılmış olan. Ee, belki bir ihtimal bu olabilir. Onlar Sinopharm'ı kullanıyordu. Sinovac'ı da kullanmaya başladılar. Ve biliyorsunuz tüm dünyada bu yeni mutasyonlarla birlikte vaka artışları çok hızlandı. Ve bizim gibi Sinovac'ı e, almaya niyetli başka ülkeler de var. Belki kısıtlı altı yedi ülke olsa da başta Çin kendi aşısında kullanacağı için. Dolayısıyla tıpkı BioNTech'teki gibi, e, AstraZeneca aşısında olduğu gibi istenilen e, talebi karşılamayacak bir arz söz konusu olabilir. Bu ilk etapta aklıma gelen. Dediğim gibi Çin'in izin vermemiş olması ikinci akla, akla gelen. Umut ediyoruz ki bize söylendiği gibi bunu bir an önce on milyona hemen akabinde e, Şubat ayı içinde bir e, kalanın da tamamlanmasıyla Mart ayında tıpkı bize söz verilmiş olan e, elli milyona tamamlanması söz konusu olur ama tabii burada bu salgın yayılım hızıyla bazı endişelerimiz de işin açıkçası yok değil. E, ben bunu düşünüyorum Can Bey. E, yani çıkarımlarım e, bunu e, düşündürüyor bana. Dediğim gibi hiçbir şey net değil işin açıkçası.
Evet, net olmaması da işte bazı soruları sorarken bile zorlanmamızı getiriyor.
Evet.
Doktor Emrah Kırımlı da aramızda.
Evet.
Hocam merhabalar, hoş geldiniz sizler de.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, üç milyon doz zannediyorum bitirdik, bitirme aşamasındayız derken altı buçuk milyon doz geldi hocam ama iki hafta yine o da incelenecekmiş ki bu incelenecek mi diye daha önceden sormuştuk, o da incelenecek. Ee, altı buçuk milyon doz seksen yaş üzerinde başlanacak dedi ee, Fahrettin Koca, eksik kalan dozla ilgili. altı buçuk milyonla herhalde altmış beş yaş bandına düşeriz hesabının yapıldığını da görüyoruz. Aşılama nasıl gidiyor? Neleri vurgulamak lazım? Neler yaşıyorsunuz?
Yani tabii bu alerji meselesinden falan korkuyoruz. Biraz hastalarımızı bekletiyoruz. E, bu sürelere uymaya çalışıyoruz. Tabii doksan yaş üstü nüfusumuz biraz kırılgan ve az sayıda. E, onlar tabii çok aşılanmadılar ama yaş aşağı indikçe seksen beşe indi. E, orada biraz daha arttı. seksenlere indikçe daha çok olacaktır. Bir de şey meselesi var tabii. Bazı bölgelerde doksan yaş üstü e, nüfusu çok olan arkadaşlarımız var. Onlar az yetersiz kaldı onların aşıları.
Hı hı.
E, az olan yerler var. Onlar daha rahat gitti. Böyle ufak tefek organizasyon meseleleri var. Ama yaş aşağı indikçe biz daha çok aşılamaya başlarız.
Peki e, tahminen bu hızla gidersek, yani sevkiyatlar zamanında gelirse diyeyim, böyle bir şart düşeyim Emrah Hocam. E, ne zamana aşının e, istenilen bu kitle bağışıklığına ulaşabileceğimizi düşünüyorsunuz?
Yani eldeki sayılarla o biraz zor gibi duruyor. yüzde altmışın aşılanması lazım. E, bu da yüz yirmi milyon doz deniyor. E, yani toplumda da çok yüksek bir hastalanma oranı yok. Yani yüzde on beşi geçmez.
Hı hı.
E, yüz, ona nasıl yetişiriz bilmiyorum. Yani bizim tabii şöyle bir de sıkıntımız var. Şimdi Mart geliyor. Biz bu filmi daha önce gördük yani Eylül'de açılmalar başladı, okullar açıldı. Yine aynısı sekiz on iki açıldı.
Hı hı.
on beş Şubat'ta tüm okullar açılacak. E, belki restoranlar açılacak. Bunlar en çok bulaşma olan yerleri. E, yani esas endişemiz şu anda o. Tabii aşının ikinci dozlarının etkinliğinin başlayacağı zaman da Mart'ın başına ancak geliyor. Yani on beş Şubat'tan sonra ikinci dozlar olacak. Biz günde iki yüz bin aşı falan yapsak da aile sağlığı merkezlerinde, işte hastaneler de bir o kadar yapsa yine de zor, uzun. Yani bu biz <laughs> ne yazık ki önümüzdeki sonbahara kadar bu işlerle uğraşacağız gibi duruyor.
Sahadan gelen sonuç Eylül'ü bulabilir, sonbaharı bulabilir diyor Bengi Hocam. Siz ne düşünüyorsunuz? Kalan dozun gelmesiyle birlikte planlanan şuydu hükümetten, en azından esnafa, turizm sektörüne fısıldanan, Haziran'da bitiriyoruz. Hatta maskeleri atarak iyi bir turizm sezonu. Elbette tüm Türkiye'nin umudu ol- olabilecek bir şey bu. Ama kitle bağışıklığını Haziran'a kadar büyük ölçüde halletmeyi ve büyük bir turizm patlamasıyla ekonomiye de ilaç olması tasarlanıyor, hedefleniyordu. Zannediyorum e, en azından Emrah Hoca'nın sahadan bildirdiği Haziran değil de Eylül'e ancak bu kitle bağışıklığını sağlayacağız gibi Bengi Hocam.
E, Can Bey, e, Emre Hocam evet e, ifade ettiklerine katılıyorum ancak şöyle bir şey de e, eklemem lazım. Dünya Sağlık Örgütü'nün bir modelleme üzerinden tüm dünyayı e, hangi tarihte rahatlatabileceği ya da hatta rahatlatamayacağına dair güzel bir harita açıklandı geçtiğimiz günlerde ve bu haritada bizim yerimiz iki bin yirmi iki Haziran'ında yeşile dönüyor. Yani bizim daha e, oldukça büyük bir zamana ihtiyacımız var gibi duruyor.
Bir buçuk yıl.
Evet, evet. Yani biliyorsunuz Dünya Sağlık Örgütü İngiltere'den açıklamalar olmuştu. iki bin, e, en azından önümüze iki yıl koymuşlardı. iki bin yirmi iki sonu demişlerdi ama Dünya Sağlık Örgütü bunu iki bin yirmi dörde kadar çekmişti. Çünkü en büyük problem dünyaya aşının eşit dağılımının olmayışı. E, ve hatta en son mutasyonlardan sonra Emre Hocam da e, biliyor, en son mutasyonlardan sonra artık toplum bağışıklığı öyle altmış beş yetmişlerle falan da değil, seksenler e, olması gerekiyor. İsrail de buradan yola çıkarak o modellemeyle şimdi toplumunun işte yüzde seksenini aşılamaya çalışıyor. Biz de merakla izliyoruz. E, dolayısıyla da mesela onlar şunu yaptılar. altmış yaş üstünü yaklaşık olarak yüzde seksene yakın aşıladılar ve üçüncü haftada daha henüz ikinci dozlar daha çok küçük bir bölümü tamamlanmasına rağmen e, en az bir yüzde altmışa yakın bir düşüş e, elde ettiler e, hastane yatışlarında. Yani e, buradan aşılamanın ne kadar yaygın yapılması gerektiği de aslında çok e, önemli olduğu ortaya çıkıyor. Ama aynı zamanda aşılama yaygın yaparken kapalı olmanız da önemli. Emre Hocam çok güzel vurguladı onu. Şimdi yine açılacağız. Yine aynı şey olacak. Yani e, sonuçta ortada bir takım mutasyonlar var ve Avrupa, Amerika, e, birçok yer bundan çok muzdarip. İngiltere iki ayı bulmadan baskın suşun bu olduğunu söyledi. Amerika'da Mart gibi bekleniyor baskın olması. E, Danimarka şey diyor, önümüzdeki hafta yüzde yetmişi bulacak gibi bir e, ifadeden e, ifadeden bahsetti. Yani sonuçta e, ürkütüyor bütün Uzak Doğu olsun, Amerika, Avrupa e, teyakkuz durumunda ve böyle bir süreçte bu e, minik aşılama dozlarımızla bizim bir şeyleri açmamızın ne kadar doğru olacağı da tartışılır. Tabii büyük bir sıkıntı var şu an.
E, bu Sputnik aşısı ile ilgili ne düşünüyorsunuz hocam? Zannediyorum onun üretimi konusunda önemli bir adım atıldı. E, bir ilaç sanayi şirketiyle anlaşıldı ve üretildikçe anlaşılan Türkiye'de nasiplenecek, bundan faydalanacak ama aynı zamanda ihraç kalemi olarak da kullanılacak Rusya ile ortaklaşa biçimde.
Evet.
Farklı iki aşının denenmesi toplumsal bağışıklığı etkiler mi diye soruluyor genelde. En çok merak edilen bu. Çünkü önümüzdeki süreçte anlaşılan bir beş altı milyon dozla BioNTech göreceğiz gibi.
Şimdi bir aşıyla nasıl başlamışsak ikinciyi onunla yapmamız lazım. Bir hibrit bir yöntem olamıyor.
Hı hı.
Ancak aradan bir altı sekiz ay geçtikten sonraki tekrar e, aşının yenilenme döneminde belki farklı bir aşı olabilir. Onun için bizler bu Sinovac aşısıyla yapılanlar ikinci dozumuzu yapıp belli bir süreci bekleyeceğiz.
Tabii.
E, bu, bu belirlenecektir. İşte antikor testleri vesaire izlemlere göre. Ancak bu süreçte işte bu yerli aşıların, bilmiyorum, faz üç çalışmasından bahsediliyor. Şimdi önce bir faz ikisi yapılsın görelim.
Tabii.
Nisan'da faz üçten bahsediliyor inaktif aşının. Bunlar yapılacak. Bir yandan dolum e, testleri için onaylar alındı. Yani sonuçta bizim kendi aşımızı yapmamız zaten olmazsa olmazımızdır. Çünkü bu bir süreç, bu uzun süreç. Bu bir kerelik, iki kerelik değil. Bu bizimle yaşayacak bir virüs. Sonuçta bunlar düzenli olarak tıpkı influenza'da olduğu gibi yapılacak. E bakın görüyorsunuz dünyada ciddi bir arz sorunu var. Onun için her ülke kendi içinde belki bunu bir süre sonra çözmeyi e, öğrenecek, yapacak e, olmak zorunda. Onun için çok olumlu bir gelişme.
En iyi örnekler hangileri hocam? Dünyada en iyi örnekler hangileri şu anda aşılamada? İsrail ve benzeri dediniz. O diğer ülkeler hangileri?
İsrail bir numara gidiyor şu an. Ee, ondan sonra en yoğun aşılayan Amerika ama Amerika'da tabii nüfus çok olduğu için yetişemiyor buna.
Tabii. Hı hı.
Ee, İngiltere keza hızlı gitmeye çalışıyor. Ancak tüm ülkeler istediği hızın çok altında kalıyor. Hep eleştiriler bu yönde. Onun için şu an e, birinci numara e, İsrail, İkincisi sanıyorum e, bir Bahreyn vardı yanılmıyorsam.
Hı hı.
Birleşik Arap Emirlikleri fena gitmiyordu. Yani e, tabii kimde bir para ve güç varsa o gidiyor gibi oluyor. Ama buradaki en büyük problem şu. Bakın mesela İsrail şey diyor, ben yaparım ama e, Filistin kendi başının çaresine baksın. Oysa ki dünya bir bütün.
Tabii.
Zaten Dünya Sağlık Örgütü'nün yırtılması bu yönde. COVAX istendiği kadar desteklenmiyor. Birçok ülke gidiyor nüfusun üç katı beş katı aşı alırken diğerlerine o hakkı tanımıyor. Yani çok ortalık, mesela Birleşmiş Milletler şöyle bir açıklama yapmıştı. Yaz başıydı sanıyorum. Eğer demişti, iki senaryo var. Birinci senaryoya göre eğer bütün firmalar el ele verirse, bütün ülkeler el ele verirse ve bu kamuya mal edilmiş bir sistem olursa aşılama, biz üç yıl sonra dünyanın kendini toparladığını görebiliriz ama firmalar ayrı tellerden çalar, ülkeler kendine göre bir bencilce bir yaklaşım sergilerse, yani tabir olarak ben bunu ifade edeyim, o zaman e, biz onu düşünmek bile istemiyoruz.
Ki öyle oluyor.
Bu iş çok uzar demişti. Onun için şu anki gidiş hakikaten biraz can sıkıcı gibi e, duruyor Can Bey. Onun için biz ne yapıp yapıp işte kendi aşımızı nasıl geliştireceğiz? İşte bu dolum testleri, biliyorsunuz BioNTech'le bir anlaşma Uğur Şahin'le görüşülmüştü.
Hı hı.
E, Abdi İbrahim'in bu anlamda çok ciddi girişimleri olmuştu. Hani bunları yapmamız hakikaten ile, ilerideki e, senaryolarımız açısından, e, uzun vade açısından bence zaten gereklilik ve olması gereken.
Emre Hocam, bazı yaş grupları için e, eksik kalanlar oldu demiştiniz. İl bazında nerelerde aşı tedariki ya da uygulaması konusunda problem olduğu görülüyor?
Yani şöyle bir problem var. Şimdi aşı hep hastanelerde ya da işte aile sağlığı merkezlerinde yapıldığı için böyle dengeli bir sayıda dağıtmak istedi e, muhtemelen sağlık müdürlükleri.
Hı hı.
Ama yani şimdi Moda'daki bir arkadaşın e, üç yüz tane seksen beş yaş üstü var. E, benim bulunduğum yerde otuz tane var.
Hı hı.
Böyle olunca bana on, ona on beş gönderince tabii problemler oluyor. Yani bunlar yani zamanla düzelecektir herhalde. E, hızlıca yani istediğimizde aşının gelmesiyle e, buradan tabii geri dönenler oldu. E, A S M'lerden geri dönenler oldu. Az sayıda olmadı. Bu hani nüfus aşağı indikçe bu biraz daha artar. Ama yönetilebilir. Yani biz uyarıyoruz. Sağlık müdürlükleri de buna cevap veriyorlar. E, sizin de sayenizde. E, oradan devam ederiz diye duruyorum. Yani şeyi hatırlayın, şunu söylemek istiyorum ben esas. Yani hastanelerde hızlıca aşılandı insanlar. Çünkü orada yerindeydi.
Hı hı.
Sağlık çalışanları orada, kurum orada hemen aşılandılar. Aynı şey bizim için de geçerli. Yani nüfus mahallede, biz de oradayız. Hızlıca aşılarız. Yeterince gelsin yeter ki.
Peki son soru, aşılamaya ilgi nasıl, genel bir değerlendirme?
E, hastalarımız soruyorlar tabii, herkes gibi onlar da endişeliyorlar. Önerince ama çok reddeden yok. Yani aktif hastalığı olanlar, tabii ki işte kemoterapi alanlar, bazı problem aşının kontrendike olduğu, işte hamilelik planlayan sağlık çalışanları gibi.
Hı hı.
Ama onların dışında siz de gördünüz, hemen hızlıca herkes aşılandı.
Peki.
Bizim ülkemizde o daha iyi. Yani yapabilirsek, aşı gelirse olmak isteyen de yapmak isteyen de hazır.
Peki. Emre Hocam çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için. Bengi Hocam sizlere de çok teşekkür ediyorum.